Arkadaşlar merhaba, ben Mete Bekar. Sizinle diğer ödevim olan LCD I2C display üzerine yazı yazma, ışık açma, kapatma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için arama motorundan öncelikle Wemos Arduino programımızda eksik olan LCD I2C kütüphanesini indireceğiz. Hocamızın tavsiye ettiği link burada. Bu zip dosyasını indiriyoruz. Şurayı indiriyoruz. İndirdikten sonra burada örnekler kısmına öncelikle Arduino programımızı açtık. Daha sonra kartımızı seçelim. COM'umuzu seçelim. Dosya üzerinde uyumsuz kısmına geliyor. En alta buraya gelmiş. Liquid Crystal buraya. İşte bu programı açıyoruz. Yalnız yine çalıştırmaz. Öncelikle taslaktan kütüphane ekle. Zip kitaplığı ekle. Buradan bu indirdiğimiz, yüklediğimiz zip dosyasını benim burada bunu aç diyoruz. Benim zaten olduğu için zaten var diyecek. Bu şekilde indiriyoruz. Daha sonra kütüphane yüklü. Onu buradan görebiliriz. Kart yöneticisi I2C ya LCD. Yüklenen programlar buraya geliyor. Üzerinde yüklü olmayanlar, sonradan yüklenenler. Bu da buraya attı bu şekilde. Daha sonra uyumsuzdan Hello World dosyasını açıp display üzerine yazı. Öncelikle programımızı karta yüklemeden şöyle önce göstereyim. Arduino kartımızı takılı. Tam iki tane probe ucu. Sarı ucumuz 5 volt artı 5 volt. Mor ucumuz eksi GND. Bunu breadboard'a artı ve eksi şeklinde giriyorum. Daha sonra display'in arka tarafında GND, VCC, SDA ve SCL şeklinde 4 tane pinimiz var. Bunlara kablolarını bağladım. GND eksi 0 ucumuz, VCC artı 5 volt, SDA ve SCL de giriş çıkış pinleri. Ekranın üzerinde bilgi aktarımı, alım ve verim konusunda bilgi aktarımı ve haberleşme pinleri. Bunu gerekli bağlantılarını yapıyoruz. Kahverengi artı 5 voltlu, bu sarı pinin yanına bağlıyoruz. Mavimiz eksi 5 volttu. Ekranımız bu şekilde geliyor. Açıldı ve SDA ve SCL tuşlarını bağlayalım. Beyaz SDA, beyaz kablomuz. Dijital çıkış tarafında SDA ve SCL. Burada SDA'ya beyazı bağlıyorum. SCL'ye de bu şekilde. Pinim kırıldı. Bir saniye. Videoyu biraz durdurmak istiyorum. Pinim kırıldı, onu bir değiştireyim. Evet arkadaşlar, mecburen durdurmak zorunda kaldım. SCL girişinde pin kırıldı. Yeşil kablomuz SCL, ben bir şekilde bağladım. Kablo jumper'ımı değiştirdim. Beyazda SDA girişi. Bağlantımız bu şekilde, artısı eksisi. Buradan programımızı açıyoruz. Geldi. Ben daha önce program yazmıştım. Size gerekli detaylarını anlatacağım. Şimdi burada Liquid Crystal kütüphanesinin yüklü olduğunu burada görüyoruz. Sonra setup dosyasının içine gerekli yazılımlar. İşte bir tane LED pini, çıkış pini D4, daha önce de kullandığımız D4 pininin çıkışını setup'a bir kere işliyoruz. Daha sonra backlight, arka ışık. Sonra burada display'in iki ünitesi var. Satır ve sütun olarak 16 karakter, 16 karakter üstte, 16 karakter altı olacak şekilde iki satır yazı yazabiliyoruz. Burada ilk satırda İlk satırda kaç kare gideceğini 3 boşluk bırak yaz. Bu şu yazıyı yaz. Alta inme. Bu şekilde yazdık. Daha sonra LCD tekrardan set cursor. Bunu yazdıktan sonra altına üst satırda hiçbir şey yapma, altta bir karakter ilerle. Şunu yaz. Bunları yazdıracağız. Daha sonra bir 3 saniye bekleyeceğiz. 3 saniye bu şekilde çalışacak. Daha sonra 3 saniye gecikmeden sonra altına cihazın durumunu. Bununla da Wemos D1 üzerindeki ışığın açık kapalı konumunu bildirmek için yazıyoruz. Cihazın durumu diye bir seçenek gelecek. Bunun için, bunu yazdırabilmek için burada bir LCD clear kodu koyduk. Bunu koymamızın nedeni, eğer bunu koymazsak LCD clear'ı şu üstteki yazının üzerine yazacak cihazın durumunu ve yazı karışacak birbirine. Karışmasın diye 3 saniye gecikme koyduk buraya. Daha sonra üsttekilerini temizle, alta bunu yaz, cihazın durumunu. Sonra geldik loop döngüsüne. Loop döngüsünde de çıkış pini vermiştik. Çıkış pininde önce sön, daha sonra yan seçeneklerimiz var. Yan ve sön. Şimdi burada yandıktan sonra, söndükten sonra ışık söndüğü zaman LCD ekranda üstte bir işlem yapma, altta bir tane ilerleyip karakter, daha sonra kapalı yaz. Sonra bir saniye bekle, daha sonra LED yandığı zaman açık yazısını yaz. Yine aynı yere açık yazısını yaz. Şimdi bu şekilde yazdığım zaman burada kapalı yazacak önce, sonra açıklı şeklinde yazacak. Nedeni de şu: burada karakter boşluğu bırakmıyoruz. Hepsini tamamlamadığımız için üzerine yazacak. Burada boşluğumuzu tamamlayalım. 16 karakteri dolduralım burada. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Burada da aynı şekilde 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sonra gecikmeyi ver, kapat. Bu şekilde devam et. LED açtıkça, LED sönünce kapalı yaz. LED açık oldukça sürece açık yaz. Şimdi programımızı yükleyelim kartımıza. Burada da işlemi size göstereceğim.
Programımız şimdi yükleniyor. Programımızı yükledik ama gelmedi. Niye gelmedi? Kartı söküp tekrar takacağım. Hata verecek çünkü takılı değil port. Tekrar taktım. Şimdi taktıktan sonra tekrar kartımıza bir yüklememizi yapalım. Şöyle bir cihazın durumunu göstereceğim size. Bu şekilde. Daha önce denediğimde bakın açıklı yazıyor. Karakteri girmediğim için. Şu an onu yükledikten sonra kapandı ve açıldı. Mete IoT dersi cihazın durumu. Bakın şöyle belli etmek için yan yana getireyim. Burada ışık yandığı zaman kapalı, ışık yandığı zaman açık, söndüğü zaman kapalı. Ödevimiz bu şekilde tamamlanmış bulunuyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.